Çene kayması özellikle eklem bölgesinde sorun olan hastalarda sıklıkla karşılaştığımız bir tablo. Çoğunlukla yüzde asimetriye neden olur. Ve bu asimetrinin temel olarak nedenlerini araştırırken sadece dışarıdan bakarak muayene etmek her zaman için yeterli olmaz. Özellikle her iki eklem bölgesinde bu tarz bir kaymaya neden olacak bizim hipertrofi ya da hiperplazi olarak adlandırdığımız fazla kemik doku gelişimi var mıdır, yok mudur diye röntgen filmlerinin incelenmesi gerekir. Eğer bu tarz sorunlar yok ise o zaman biz iskeletsel olarak bu sorunun nasıl çözümlenebileceğine artık odaklanırız. Burada esasen hastanın muayene bulgularına göre bazen sadece çene ucuna müdahale ederek bu çene kaymalarının estetik tedavisini yapabildiğimiz gibi bazen ortodontik tedavi, yani tel tedavisinden sonra klasik ortognatik cerrahi, çene cerrahisi ameliyatları uygulamamız gerekebilir. Ancak her ne hali olursa olsun, her halükarda ister çene ucuna dokunarak bu işi çözebilelim, ister ortognatik cerrahi müdahaleleriyle bu sorunu çözmüş olabilelim. Her halükarda biz çene kaymasının çözümünü net bir şekilde size sunabiliriz. Esasen burada da çoğunlukla hastanın iki sorunu birbirine geçmiş durumdadır. Bunların birincisi estetikle ilgili sorunu. Diğersi ise eğer kayma çok çok belirgin ise dişlerin birbiriyle olan, alt ve üst dişlerin birbiriyle olan ilişkisinin bozulması nedeniyle ortaya çıkan fonksiyonel sorunlar. Dolayısıyla biz çene kaymasının tedavisini yaptığımızda hem estetik olarak sorunu çözmüş olacağız ve hem de fonksiyonel sorunu beraberinde çözmüş olacağız. Bu ameliyatlar korkulacak ameliyatlar olmadığını lütfen bilmenizi isterim. Çok kolay ameliyatlardır, çok rahatlıkla yaptığımız ve tecrübemizin de çok fazla olduğu ameliyatlardır.